P H P'de diziler. Dizileri e, tanım olarak şöyle diyebiliriz. Bir değişkene birden fazla değer atayıp atadığımız bu değerleri sıralayıp çoklu verilerle rahat ilerletmemizi sağlayan veri tipleri diyebiliriz. E, bütün bu değerleri bir kadar toplamak ya da e, daha dinamik değişken oluşturmak için dizileri kullanmak idealdir. E, örnek verirsek sadece bir U R L değişkeninin içerisinde yüzler kullanıcının verilerine ulaşıp değişiklik yapabiliriz. E, dizilerin kullanımı ve oluşturulması gayet basit ve aynı zamanda bunun birden fazla yolu vardır. E, dizi oluşturmanın yollarına bakalım. E, istersek array fonksiyonu kullanarak, istersek bu fonksiyonu kullanmadan yapabiliriz. Öncelikle array fonksiyonu kullanarak değişken e, oluşturalım. Şimdi değişkenimizin ismi araçlar olsun. Bu değişkenimizin içine array fonksiyonuyla bir dizi atıyoruz. Ve dizinin ilk elemanı elma değil kalem olsun. İkinci elemanı silgi. Üçüncü elemanı defter olsun. Dizimiz üç elemanlı olmuş olsun. Şimdi gördüğünüz gibi burada dizi oluşturduk. Bu dizimizin içerisinde üç elemanımız var. Bu elemanlar kalem, silgi ve defter. Ee, şimdi bir de bunun aynısını array fonksiyonu olmadan yazalım. Araçlar değişken ismimiz var. Ee, bunun bakın ilk elemanı ne olsun? Kalem olsun. İkinci elemanı da defter olsun. Üçüncü elemanı da silgi olmuş olsun. Şimdi bakın biz burada bunu elle oluşturmuş olduk. Array fonksiyonu oluşturduğumuz bu dizinin her bir anahtar değerinin anahtar sayısı olmak zorunda. Yani anahtarlar sıfırdan başlayıp bir, iki, üç, dört, beş, altı diye devam eder. Kaç elemanımız varsa. E, bu dizimizin sıfırıncı anahtarının değeri kalem, birinci anahtarının değeri ise armut olmuş oluyor. E, dizilerde bir adet anahtara ve sonrasında e, her anahtar için bir değere ihtiyacımız var. Burada anahtar olan kısım ve değer olan kısmı şu şekilde gösterebiliriz. Örnekte de yaptığımız gibi bakın. Hemen bunun altına yazalım. Dizi değişkenimiz, anahtarın değerimiz ve değişken değerimiz diyelim. Şimdi bakın dizi e, değişkenimizin ismi araçlar, anahtar değerimiz sıfır ve bunun değeri kalem. Gördüğünüz gibi gayet kullanımı basit. E, dizileri kullanmak, bir dizi oluşturduktan sonra onu istediğimiz gibi e, kullanıp değiştirebiliriz. Mesela şöyle yapalım.
Araçlar diyelim yine. Bu dizimizin ilk elemanı kalem, ikinci elemanı defter olsun. Şimdi bunu ekrana yazdırmak için echo komutumuzla beraber araçlar deyip e, anahtar değerimizi girdiğimizde ekrana kalem yazdı. Niçin kalem yazdı? Çünkü bizim e, dizimizdeki anahtar değeri sıfır olan e, değişkenimiz kalemdi. İç içe dizi tanımlamak. Bir dizi oluşturduktan sonra e, bu dizinin içine sonsuz tane dizi oluşturabiliyoruz. E, örnek verelim. Yemek adında bir dizimiz olsun. Bu dizimizin alt dizisi de tatlı olsun. Şimdi bu diziye değişken atayacağız. Yine array fonksiyonumuzla pasta, kurabiye diyelim. Ee, yine yemek dizisinin içine bir de acı değişkeni e, dizimizi oluşturalım. Yine array fonksiyonuyla bu dizimize değer atayalım. Biber diyelim. İşte diğeri de pul biber olsun. Şimdi bakın ne olmuş oldu? Yemek dizimizin altında tatlı adında bir dizimiz daha oldu ve bu dizimizin elemanı da pasta, kurabiye. Yine yemek dizimizin altında acı isimli bir dizimiz daha oldu. Bunun elemanlarını da biber, pul biber olarak görmüş olduk. Şimdi bunu e, ekrana bir yazdıralım. Ne diyelim? Ben yemek dizimizin tatlı alt dizisinin ilk elemanını yazdır dedim. Yedim olarak gösterelim. Şimdi bunu yenilediğimizde bir hatamız var. Ee, ben yemek yedim. Şurada bir hata yapmışız. Bakın ben pasta yedim olmuş oldu. Ee, peki ben bunu acı deseydim ne olacaktı? Bu sefer acının iki, birinci anahtar değeri olan değişkeni yazdır diyecektim. Ben pul biber yedim olacaktı gördüğünüz gibi.
Diziyi silmek, e, oluşturduğumuz dizilerden birini eksiltmek ya da silmek için e, unset fonksiyonu kullanıyoruz. Yine hemen bir örnekle gösterelim. Araçlar dizimiz olsun. Bunun ilk e, anahtar değeri sıfır olan kalem, silgi diyelim. Şimdi araçlar dizimizin iki tane elemanı var. Bu dizimizin içerisinden e, sadece birini silmek istiyorsak unset diyoruz. E, dizimizin adını giriyoruz ve e, anahtar değerini girdikten sonra parantezi kapatıp işlemimizi bitiriyoruz. Şimdi bu komutla beraber e, araçlar dizimizin içerisinde e, anahtar değeri sıfır olan değişkenimizi silecek. E, tamamını silmek istiyorsak eğer anahtar değeri sildiğimizde bu şekilde yaptığımız zaman dizinin tamamını silmiş olacaktır. E, dizimizin tamamını yazdırmak istiyorsak, e, yani içindekilerle beraber ekrana yazdırmak istiyorsak print e, alt çizgi R fonksiyonu kullanıyoruz. Bu bize yazdırdığımız dizinin sahip olduğu tüm anahtarları değerlerini göstermiş oluyor. Ee, örneğin şöyle yapalım. Print e, R dediğimizde yenilersek sayfayı. Şimdi bakalım bir saniye. Bu şekilde yazmayalım bir değişkenimizi burada. Eşittir diyelim. R fonksiyonumuzla yazalım. Kalem, silgi diyelim ve tekrardan yazdırma işlemimize bakalım. Evet. E, dizimizin sıfır anahtar değerli olan değeri kalem, bir anahtar değeri olan e, değişkenimizin değeri ise silgi olarak görmüş olduk. E, dizimizin e, herhangi bir anahtarını belirtmeden yazmaya çalıştığımız için dizinin ekranı uyarısında sadece array ve kendi değerleri yazıyor. E, dizinin eleman sayısını bulmak için e, count fonksiyonu kullanıyoruz. E, yine aynı şekilde echo count dediğimizde bu dizimizin kaç değerinin olduğunu ekrana yazacak. Bakın iki. Ben buraya mesela birkaç değer daha atarsam kitap, bardak dersem bu sefer dizimizin eleman sayısını dört olarak bulmuş oluyoruz.